Geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz ki God of War Greek Saga Remastered'ın PC'ye portlanacağı ve Mart ayı gibi duyurunun yapılacağı gibi söylentiler ortaya atılmıştı. Fakat Mart ayının yarısının bitmiş olmasına rağmen Sony tarafından herhangi bir resmi açıklama yapılmamıştı. Ben de tam bu söylentilerin üzerine koleksiyona katmak için PSP'ye God of War Chains of Olympus'un oyununu almıştım. Daha öncesinde bu oyunu bitirmiştim sevgili arkadaşlar. Fakat o kadar uzun bir dönem geçmişti ki aradan bu oyun neyi anlatıyordu, ne olmuştu tamamen unutmuşum. Bakın PSP için çıkan Ghost of Sparta'yı bitirmiştim ama oyun hala hafızamdaydı. Fakat bir türlü Chains of Olympus'u hatırlamıyordum. Geçenlerde kitaplığı düzenlerken oyun bir gözüme takıldı. O aralar zaten klasik bir hack and slash oyunu arayışındaydım. Dur bir bakayım şu oyuna, en azından birkaç saat oynar daha sonra salarım demiştim. En azından bir hatırlatma olur. Abi oyunun başına bir oturdum, zaten tek atımlık bir oyun. 3-4 saatte tek oturuşta bitirdim oyunu ve gerçekten arkadaşlar oyunun mekanikleri hala taş gibi. Eski God of War'un oynanışını özlemişim lan ben cidden. Bana kalırsa şu anki yeni nesil God of War oyunlarının savaş mekanikleri mükemmele yakın. Evet ama ben eski tip God of War oyununu gerçekten özlemişim. Böyle akın akın düşmanın geldi, kaosun kılıçlarıyla brutal bir havada patara kütere girişmeyi özlemişim gerçekten. Bazı yerlerde haliyle oynanış eski hissettiriyor evet ama olacak o kadar, sonuçta 2008'de çıkmış oyun. Aradan tam 17 yıl geçmiş arkadaşlar bu oyun çıkalı ve hala da kendini oynattırmayı başarıyor. Oyunu ben PSP'de bitirdiğim için tabi o dönemler aletine göre 60 FPS oynayamıyorsunuz. Hatta oyun bazı yerlerde 20'lere falan düşüyor. Ama hiç sorun değil, hem yatarak hem God of War gibi bir markayı oynamak gerçekten çok keyifliydi. Bakmayın şimdilerde Nintendo övdüğüme. Ben eskiden büyük bir PSP hayranıydım arkadaşlar. O zamanlar Nintendo oyunlarına tek ulaşabildiğim mecra GBA ROM ile telefona yüklediğim Pokemon oyunlarıydı. Bu arada söylemeyi unutmayın, benim oynadığım model PSP Street, belki 3000 serilerde yağ gibi akıyordur oyun, onu bilemeyeceğim. O zamanlar bir el konsolunda hem Sony markasının en büyük IP'lerinden birisine ulaşabiliyor olmak gerçekten benim nezdimde büyük bir lükstü. Zaten o zamanlar Sony PSP için tüm kozlarını oynamıştı. Yani sadece God of War IP'si için değil, PSP konsollarına çoğu kült ve popüler oyunlarına ait işler yapmıştı. Yani PSP için çıkarttığı özel bir IP var mı hatırlamıyorum. Varsa yorumlarda belirtin lütfen. Greek Saga versiyonu PC'ye portlanacağı iddiaları ortaya atıldığı için seriye baştan girişmek istedim. Aslında tekrardan kronolojik sırayla oyunu oynamak istiyorum. Tabi sırada bekleyen birçok oyun var ama en azından eski God of War oyunları öyle çok uzun değil. Yani bir belki bilemediniz ikinci oturuşunuzda bitirebileceğiniz tarzı oyunlar. Ama Mart ayı geldi, hala herhangi bir duyuru yok. Bunlar sadece iddialar, o yüzden belki de tekrardan Ascension'dan başlayarak oynayabilirim. Ha bu arada bu oyun Ascension ve God of War 1'in arasındaki zaman diliminde geçiyor. Atika şehrine saldıran İranlıları püskürtmeye çalışan Kratos'un bu olaylar zincirinde güneş tanrısı Helios'u arayıp tekrardan güneşin hakim olmasını falan sağlıyor. Neden güneşin hakim olmasını sağlıyor dedim? Çünkü Helios kayıp ve bunu fırsat bilen yavşak Morpheus dünyaya karanlık ve sisin hakim olmasını istiyor. Evet arkadaşlar söylemedim ama Morpheus gece ve sisin tanrıçası Nyx'in çocuğu. Kendisi uyku ve hayal aleminin tanrısı diye geçer. Ulan ne karamsar aile bunlar ya, neyse. Kratos ile bu macerada tek düşmanımız bunlar değil elbette. Hades'in müstakbel eşi Persephone'u da durdurmaya çalışıyoruz oyunda. Ayrıca bu oyun Kratos ile tanrılar arasındaki bağların koptuğu oyundur. Kratos tanrılara yıllarca hizmet ettikten sonra geçmişe dair bazı anıların hafızasından silinmesini ister. Her zamanki gibi tanrılar Kratos'u yalnızca bir maşa olarak kullanır. Birader sen bu işi de hallet, daha sonra biz senin isteklerini de yerine getiririz der. Fakat olaylar birinci oyunda bildiğiniz gibi Kratos'un tanrılara boyun eğmemesiyle beraber tüm Olimpos tanrılarının kıyımına başlayan olayları tetikler.
Hatta bu oyunda en sevdiğim silahlardan birisi Zeus'un Gauntlet tarzı bir silahını da kullanıyoruz. Ulan silah zaten Gauntlet of Zeus diye geçiyormuş. Oğlum harbiden o kadar tatminkar bir silah ki kodumu oturtuyor. İlginç bir silah değil ama tatminkar. Tabi oyunda her zamanki gibi ana silah olarak Kaos'un kılıçları bize eşlik ediyor. Oyun kısa olmasına kısa fakat silah ve kullandığımız yetenekler bana biraz yetersiz gibi geldi. Sanki Ghost of Sparta'da biraz daha seçenek vardı gibi, yanlış hatırlıyor olabilirim. Onun dışında Kratos'un kendi elleriyle öldürdüğü kızı ile de karşılaşıyoruz. Hatta oyunun içerisinde ne kadar duygusal denir bilemem ama Kratos tekrar tanrısal güçlerine kavuşması için kızıyla elini ittiği bir sahne var. Ulan şu adamın yüzü hiçbir mitolojide neden gülmez be? Gerçi yeni God of War'larda Norse mitolojisinde gene oğlunu iş güç sahibi yaptı. Odin'in eski hanımını da kaptı. Ulan Kratos ne adamsın. Yani genel olarak iyi oldu oyunu tekrar baştan oynamak. Güzel bir hatırlatma oldu. Evet arkadaşlar, Remastered yakın bir dönemde duyurulmazsa büyük ihtimalle şöyle bir Ascension'a da giresim var. O oyunda da öyle çok özel bir hikaye yok. Hatta biraz da bakın öncesinde de böyle şeyler vardı gibisinden bir hikaye ama gene mekanikleri falan çok iyi. Zaten eski God of War'un formülünü kullanan son oyundur kendisi. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi oyunlar.